Herkese yeni bir videodan daha merhaba. Ben Başak, Tıp Fakültesi 5. sınıf öğrencisiyim ve sizlere tıp fakültesinde öğrendiğim bilgileri, kendi hayatımda deneyimlediğim bilgileri, vloglarımı, hayatımı vesaire paylaşıyorum. Bugün sizlere Ozempic, Saxenda gibi zayıflama ilaçları hakkında, obezite hakkında ve nasıl 15 kilo verdiğim, doğal yollarla nasıl 15 kilo verdiğim ve kilomu koruduğum hakkında bir video çekme kararı aldım. Çünkü biliyorsunuz ki çağımızın hastalığı obezite. Obezite sadece adıyla duyulduğu gibi kalmıyor. Aynı zamanda koroner arter hastalığı, tansiyon, diyabet gibi pek çok hastalığa yol açıyor biliyorsunuz ki. Ve en çok ölümlerden, dünyadaki ölümlerden sorumlu olan şey de koroner arter hastalığı. Ayrıca obezite 1990'lardan bu yana yaklaşık olarak 4 kat artmış ve bu oran gerçekten çok büyük bir oran. İleride bir pandemiye dönüşeceği ve çocuklar bile şu an biliyorsunuz ki obez. Obezite o yüzden gerçekten bizim sağlığımız ve geleceğimiz açısından çok önemli. Ve kilo vermek bunun en büyük düşmanı biliyorsunuz ki. Bu yüzden öncelikle sizlere birazcık zayıflama ilaçları hakkında bilgi vermek istiyorum. Peki zayıflama ilaçları bizim gündemimize nasıl girdi? Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu ünlüler dünyasına yeni bir trend olarak girmeye başladı. Ben de magazin haberlerinde Hande Erçel'in ya da Lana Del Rey'in zayıflama iğneleriyle zayıfladığı hakkında pek çok haber okudum ve bunları birazcık araştırdım. Şimdi öncelikle sizlere birazcık bu zayıflama ilaçlarının isimleri hakkında bilgi vereceğim. Ozempic ve Saxenda dediğimiz iki ilaç var arkadaşlar. Bunlar GLP agonistleri olarak geçiyorlar ve bunlar birer reseptör. Aslına bakarsanız bu ilaçlar tamamen şeker hastalarının, diyabet hastalarının ilacı olarak geliştirildiler. Fakat daha sonrasında tabii ki suistimal edilerek ünlülerin ya da bir kısım insanların zayıflamaları için kullanılmaya başlandılar. Peki bu ilaçlar nasıl çalışıyor? Bu ilaçlar pankreasınızı uyarıyorlar ve insülin salgılamasını sağlıyorlar reseptörler üzerinden ve böylelikle insülin salgınızı. Her insan insülini hayatında pek çok kez duymuştur biliyorsunuz ki şeker hastaları kendilerine insülin vururlar. İnsülin bir hormon ve bu hormon şekerimizin düşmesini sağlıyor. Şeker değerlerimizin aşağıya inmesini sağlıyor. Ve bu hormonlardan belki bir sürü hormon şekerimizi yükseltmeye yararken, atıyorum kortizol gibi, glukagon gibi hormonlar şekerimizi yükseltmeye yararken İnsülin hormonu ise şekerimizin düşmesine ve vücudumuzdaki dengenin sağlanmasına yarıyor aslında bakarsanız. Ama sadece şekerimizin düşmesine yaramıyor. Aynı zamanda bizim tokluk hissimizi, vücudun doydum hissini anlamasını sağlıyor. Yani insanlar bir nevi tokluk hissini hissetmek için bu ilacı vuruyorlar da diyebiliriz. Peki bu ilaçlar eğer şeker hastası olan birinin şekerini düşürüyorsa normal şekeri olan bir hastanın da şekerini daha da düşürüp hipoglisemi. Baktığımızda aslında bazı hastalarda tabii ki hipoglisemiye sokabilir ama genel olarak çalışmalarda bir hipoglisemi etkisi görülmemiş, yani kullanılabilir. Ancak şunu söylemek istiyorum. Pek çok çalışma daha deneme aşamasında. Yani burada size gösterdiğim dergilerde yapılan çalışmalarda şöyle iki gruba ayırıyorlar insanları. Genelde çalışmalar böyle yapılır. Ve bu iki grupta, şu gösterdiğim makalede, bu iki grupta bir kısma placebo dediğimiz içi boş ilaçlar, bir kısma da bu Ozempic, Saxenda gibi ilaçlar veriliyor.
Bu ilaçlar verildikten sonra iki grubu da belli sürelerle, diyelim ki 6 ay bu ilaçları veriyorlar ve bu iki grubun kilolarını karşılaştırıyorlar. Ve baktığımızda bu ilaçları kullananlar ve kullanmayanlar arasında gerçekten önemli bir fark olduğu görülüyor. Yani gerçekten bu ilaçları kullananlar kilo veriyorlar. Ancak şöyle bir şey söz konusu. Eğer bu ilacı biliyorsunuz ki 6 ay kullanıyorlar. Eğer bu ilacı kullanmaya devam etmezlerse bir 6 ay daha bu insanları izliyorlar ve görüyorlar ki ilacı bıraktıktan sonra bu insanlar tekrar kilolarını almaya devam ediyorlar. Yani anlayacağınız şu ki siz sürekli bu ilacı kullanmak zorundasınız. Bir de bu ilacın yan etkileri hakkında kesin bilgiler henüz mevcut değil. Ancak şunu söyleyebilirim ki eğer bir ilaç pankreası etkiliyorsa, biz tıpta böyle söyleriz, yani bir yerde inflamasyon varsa orada kanser gibi kötü hastalıklar gelişme ihtimali daha fazladır. Ayrıca daha önce pankreasında sorun olan akut pankreatit geçiren hastaların kullanması kesinlikle onaylanmıyor. Bu ilerleyen zamanlarda pankreas kanserine bile dönüşebilir. Yani ilacın yan etkileri konusunda henüz bir fikir yok. Tabii ki ilacı kullanıp kullanmama konusunda hocalarım benden daha bilgilidir. Dahiliye uzmanları ya da hormonlarla ilgilenen endokrinoloji uzmanları tabii ki bunu eğer kullanın derse siz kullanabilirsiniz. Ancak kesinlikle bu ilaçları kendi başınıza başlamanızı ben önermiyorum. Hocalarım da asla önermiyordu. Tabii ki bunu kullanan bazı doktorlar da var. Kötü, hepsi kötü demiyorum. Kullananlar da var. Kilo verme motivasyonunu sağlamak amacıyla bazı hastalarda kullanılabiliyor ve bu gerçekten faydalı da oluyor açıkçası onlar için. Ama tamamen bir doktorun, bir uzmanın sizi görmesi, değerlendirmesi ve size bu ilacı yazması lazım. Yani oradan buradan gördüğünüz, şu ünlü buradan zayıflamış, kilosunu koruyor, çok zayıf, çok güzel görünüyor diye trende aldanıp kendi kendinize bu ilaçları kullanmayı, illegal yollarla almaya vesaire çalışmayın ve bu çok zararlı sonuçlar doğurabilir. Bu arada diğer zayıflama çaylarına ya da zayıflama ilaçlarına gelirsek saymakla bitmez. O yüzden hiç kullanmanızı önermiyorum. Siz de haberlerde belki görmüşsünüzdür. Zayıflama çayını pek çok kez içen bir kadın karaciğerini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kaldı ve karaciğer nakli oldu. O yüzden zayıflama ilaçlarını kesinlikle kullanmanızı önermiyorum. Unutmayın ki hiçbir emek verilmeyen şeyin sonu güzel bir şekilde bitmez. Bir şeylere emek vermeniz gerekir. Hani emek olmadan yemek olmaz derler ya, aynı onun gibi düşünüyorum. Bu hayatta hiçbir şey bedava değil. Birazcık emek vermemiz gerekiyor. Hiçbir şey mucize de değil göründüğü gibi. Şimdi benim kilo verme serüvenime gelecek olursak. Ben 3 yıl ders çalıştım. 11-12. sınıf ve mezun dönemimde, yine ikinci mezun dönemimde de ve gerçekten belki günde 7-8 saate kadar, belki 10 saate kadar ders çalıştığım zamanlar oluyordu ve yeterli kadar fiziksel aktivite yapamıyordum. Ne yazık ki YKS öğrencilerinin, belki LGS öğrencilerinin de Türkiye'de çoğunun durumu bu. Hayatlarını birazcık soyutlamak zorunda kalıyorlar ve bu dönemde tabii ki stresten dolayı da çok fazla yemeklere saldırmış durumdaydım. Ben streslenince gerçekten hala şu an sınavdan önce bile yemeklere saldıran bir insanım. İştahım kapanmıyor, tam tersine açılıyor. Ve çok fazla kilo aldım. Ben 58 kilo civarındaydım ve 74 kilo civarlarına çıktım. Ama sonra o kiloyu Geri verdim. Peki nasıl geri verdim? Ben kesinlikle doğal yolları tercih ettim. Asla böyle bir ilaca vesaire başvurmadım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Sağlıklı beslenmeyi alışkanlık haline getirmeniz istiyorum. Kilo vermek gerçekten aynı zamanda da bir zihinsel bir iş. Kendinizi buna inandırmanız gerekiyor ve çevredeki insanlara kulak asmamanız gerekiyor. Çevredeki insanlar işte yok kilo vermek çok zor, o verdiğin kiloları geri alırsın vesaire çok fazla laf ederler sizlere ve sizlere inanmazlar. Diyet ve spor gerçekten önemli şeyler ama bu dediğim diyet sizin işte atıyorum işte 300 kalori diyeti, 500 kalori diyeti, su diyeti vesaireden bahsetmiyorum. Sizin karbonhidrat, şekerli gıdalardan, paketli gıdalardan, zararlı kızartma yiyeceklerden, hamur işlerinden uzak durmanızı kastediyorum. Bir müddet bu şekilde devam edin. Sağlıklı beslenmeyi hayatınızın bir parçası haline getirmeniz gerekiyor. Örneğin bir gün çok yediysem öbür gün buna dikkat ettim. Bir gün abur cubur yediysem 10 gün yemedim ya da abur cuburdan, şekerden uzak durdum. Yani kendimi dengelemeye çalıştım. İkinci olarak şöyle insanlar görüyorum. Yok ketojenik diyet, yok işte sadece işte karbonhidratı kesiyorum, su diyeti, işte kabak diyeti vesaire. Ama bence bunlardan uzak durun. Çünkü bunlar kısa vadeli diyetlerdir. Sizin şok bir şekilde kilo vermenizi sağlarlar. Ancak daha sonra o kilonun daha fazlasını açlık zihniyetiyle daha fazlasını yemeye başlarsınız ve daha fazla, çok daha fazla kilo alırsınız. Bu yüzden dediğim gibi alışkanlık haline getirmeye çalışın. Hayatınıza kesinlikle hareketi katın arkadaşlar. Bu çok önemli. Gerçekten 10.000 adım atmayı ben çok denedim. 10.000 adım atamıyorsam 5.000 adım atıyordum, 3.000 adım atıyordum. Evde pilates yapmaya çalışıyordum. Bir şekilde evde ya da kendime evi toplamaya itiyordum. Yani etkinliklerimi, hareketimi daha çok arttırdıkça kendi kendime kilo verdim ve kilo vermemin de hızlandığını ve kolaylaştığını gördüm. Bu gerçekten hayatınızda düstur edinmeniz gereken bir süreç. Yani 20 yaşındaki bir insan için değil sadece. 70 yaşındayken de bu sizin işinize yarayacak. Ve şunu söylüyorum, özellikle bayanlar için biliyorsunuz ki kemik erimesi çok fazla insanın menopozdan sonra yaşadığı bir problem ve gerçekten yürüdüğünüzde, hatta koştuğunuzda kemik miktarınızda, o kemiğin içerisindeki siz anlatamayacağım. Yani kemiğinizi sağlamlaştırmış oluyorsunuz. Aslında geleceğinize bir yatırım da buradan yapmış oluyorsunuz. Ve bol su içmeyi unutmayın. Gerçekten bol su içmeyi de hayatınızın düsturu haline getirin. Çünkü su gerçekten çok önemli. Her gün 2 litre, 2,5 litre kilonuza göre hesaplama oranı bulabilirsiniz. İnternette mevcuttur her kilo başına ya da 10 kilo başına kaç litre su içmeniz gerektiği. Su içmeyi kesinlikle unutmayın ve hayatınızın düsturu haline getirin derim ben. Benim gerçekten çok zorlandığım şeylerden bir tanesi de ben çok fazla hızlı yiyen bir insandım. Çünkü gerçekten yok sınava yetişmem gerekiyor, yok okula yetişmem gerekiyor vesaire. Hep yetişmem gereken bir yerler vardı. Ama kendinizi önceleyin ve daha yavaş yemeyi öğrenin. Daha fazla çiğneyin. Bu gerçekten midenizin üzerindeki yükü de azaltacaktır. Sindiriminizi de kolaylaştıracaktır. Bu yüzden yavaş yemeyi ve bol çiğnemeyi iyi öğrenin. Bunu da hayatınızın bir düsturu edinmeyi unutmayın diyorum. Ve bir sonraki tavsiyeme geçiyorum. Demek istiyorum, bağırsak sağlığınızı önceleyin. Probiyotik kefirler için yoğurtlar yiyin. Bunlar gerçekten çok önemli. Tabii ki doktorunuzdan herhangi bir perhiz uygulamıyorsanız ya da daha değişik bunlara yemeye engel bir hastalığınız yoksa Bağırsak sağlığımız, bağırsaklar gerçekten ikinci beynimizdir. Gut-brain axis diye bir şey var. Yani beyin bağırsak aksı dediğimiz bir şey var. Aslında bağırsaklarımızda aldığımız her şey aynı zamanda beynimizi, beynimizdeki de bağırsağımızı gerçekten etkiliyor. O yüzden bağırsaklarımıza çok çok iyi bakmalıyız ve sağlıklı beslenmeliyiz. Ne yerseniz osunuz derler ya. Bağırsağımızdaki florada ne yersek onun şeklinde, o şekilde bir floraya kavuşuyor. Eğer sürekli karbonhidratla beslenirsek karbonhidratla beslenen bakteriler artıyor. Ve bağırsak sağlığını etkileyen en önemli faktörlerden bir tanesi de biliyorsunuz ki stres. Stres de bağırsak sağlığımızı etkiliyor ve aynı zamanda stres bizim kortizol hormonu salgılamamızı da sağlıyor. Kortizol hormonu da bizim tam tersine kilo vermemiz yerine yağlarımızın vücutta depolanmasını, kilo almamızı sağlıyor. Bu yüzden sizlere şunu söyleyebilirim. Kilo verme sürecinizde kimseye kulak asmayın, kendinizi dinleyin, vücudunuzu stres altına sokmayın. Ben kilo vermeliyim, işte 10 kilo vermeliyim, ay veremiyorum vesaire. Sürekli tartıya çıkıp tartılmayın. Birazcık da vücudunuzu kendi haline bırakın. Kendinize inanın, kilo vereceğinize inanın. Eninde sonunda göreceksiniz ki tabii ki siz bu yavaş yavaş hayatınıza hareketi kattıkça, yemenize içmenize dikkat ettikçe, kendinize iyi baktıkça, bağırsak sağlığınıza iyi baktıkça, stresten uzak durmaya çalıştıkça gerçekten fark edeceksiniz ki vücudunuz büyük mucizeleri sizlere gösterecek. Sizler bile vücudunuzun nasıl değiştiğine inanamayacaksınız. Ve şöyle söylemek istiyorum. Dediğim gibi kısa diyetler sizin bir süre için kilo vermenizi sağlarken aslında hayatınız boyunca siz istediğiniz formda kalabileceksiniz ve kilonuzdan, vücudunuzdan memnun olacaksınız. Beni dinlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Ben yaparken çok eğlendim. Çünkü hem tıp bilgilerimi hem de kendi bilgilerimi ve deneyimlerimi sizlerle içten olarak hiçbir yere bakmadan tamamen kendi isteğimle paylaştım. Çünkü bu bilgilerin biraz da diğer insanların duyması, aktarmak ve onlara da faydalı olmak istiyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı, kilo verme serüveninizi benimle paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Burada olmayı, YouTube'da olmayı çok seviyorum. Umarım sizler de videolarımı beğeniyorsunuzdur. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.